Bel fıtığında da ameliyatsız tedavi yöntemlerimiz var.
Tabii.
Ee, orada hastanın günlük yaşama dönüşü ne zaman oluyor bel fıtığında yaptığınız o uygulamalarda?
Bir bel fıtığı çok ağrılı gelsin hasta, ambulansla bile gelse o gün ciddi şekilde yürütüyorsunuz çoğunu. Yüzde doksanın üzerinde bu.
Çok kıymetli bu.
Tabii çok iyi bir şey. Başka yöntemler de var bir sürü. İşte manuel terapi yetmiyor. Onun yanına eklemeniz gerekiyor. Proloterapi, kök hücre, egzozom yapabilirsiniz. Radyofrekans yapabilirsiniz. Nokta atış dediğimiz e, kortizon yapabilirsiniz o kanala.
Hı hı.
On, bunlar tabii fıtığı küçültmüyor ama ağrıyı kesmeye yönelik şeyler. Ama hasta dikkat ederse, mesela bizim e, çok meşhur okullardan birisinin sahibi var, Sait Hoca, selam olsun ona da. E, Samsun'dan aradı beni. Eşinin patlamış fıtığı var ve dedi ki hocam ameliyat öneriyorlar, siz ne dersiniz? Dedim ki hocam e, kuvvet kaybı yoksa orada bir fizik tedavici arkadaş muayene etsin. Kuvvet kaybı yoktu. Konuştuk ve dedim kesinlikle ameliyat olmayın. Bir ay sonra tekrar M R'ını çektirdi. Yüzde kırk küçülmüştü.
O zaman şunu mu söylüyorsunuz?
Çok güzel bir şey tabii.
Ayağınızda kuvvet kaybı yoksa bel fıtığı için ameliyat hemen düşünülmemesi gerekir.
Kuvvet kaybı olsa bile Nur Hanım o dönebiliyor geri. Düşük ayak olmasın yeter ki.
Ha, düşük ayak olmaması gerekir.
İdrar kaçırma olmasın, apış arasında uyuşma karıncalama veya büyük abdest kaçırması olmasın.
Hı hı.
Bunlar acil ameliyat gerekmez. Bunlara bu fırsat, doğal iyileşme fırsatı verilmeli. Çünkü bel fıtığı için, boyun fıtığı için ameliyat bozucu bir unsur.
Evet.
Mecbur kaldığınızda etki elde etmek için yapmanız zorunlu olan bir şey ama bu da yüz kişide.